Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A şıkkı genelleme bildiren cümleye A e, kırmızıyla çizdiğim e, bölümden ulaşabilirim. Çöller yalan söylemez genelleme bildiren bir cümledir. Dolayısıyla ulaşılabilir. B seçeneği kişileştirme. Hem kırmızıyla çizdiğim hem de maviyle çizdiğim kısımdan çöllerin yalan söylememesi, zorlu bir yol sözü vermeleri kişileştirmeye örnek olarak verilebilir. Alıntı yapma, yeşille çizdim. Yaşam hiçbir yerde çölde olduğu kadar cesur, parlak, kehanet ve mucize yüklü görünmez sözünden ulaşılabilir. Olasılık bildiren cümleye de yine e, gafil gezginler susuzluk, sıcak, yılan sokması, ani bir taşkın veya kum fırtınası yüzünden veya sonsuzluğun içinde bir küçücük nokta olmanın yaşattığı o kendini bir hiç hissetme duygusu nedeniyle çıldırarak ölebilirler sözünden D seçeneğine yani olasılık bildiren cümleye ulaşabilirim. Cevabım E seçeneği olacak. Dolaylı anlatım cümlesi bir kişinin sözünü değiştirerek aktarmaktır. Ama burada dolaylı değil doğrudan aktarım söz konusudur. Bu yüzden cevap E seçeneğidir.